Merhaba arkadaşlar, ben Talha ve arkadaşlar bugün sizlerle birlikte devam ediyoruz. Neye devam ediyoruz? Asfalt Nitro'ya devam ediyoruz arkadaşlar. Bu bölümde biraz müzik olacak tabii ki de. Bir önceki bölümlerim gibi konuşma olmayacak. Bunda yarıştığımız esnada arabalarla yarışırken müziği vereceğim. O sırada güzel bir yarış izleyeceksiniz. Kendimi acayip geliştirdim. Para biriktirdim. Arabayı güçlendirdim. Yeni araba almaya param yetmediği için güçlendirmeler yaptım sadece. O zaman ben müziği veriyorum. Sesimi de kapatıyorum. Başlasın arkadaşlar. Hayır.
Arkadaşlar maalesef dördüncü olduk. Başaramadım ya. Olmadı ya. Yapamadık ya. Neyse. Bir sonrakinde başaracağız ama ya. Bu araba zaten ya Mini Cooper'la yarış mı olur Allah aşkına, bize düzgün bir araba ver ya. B M W falan ver bari ya. Düzgün bir aracımız yok ki, Mini Cooper gitmiyor. Hayır, normal hayatta da zaten bir milyon lira falan. Yani nesine veriyorsun o kadar parayı anlamıyorum ki. Baksana araba gitmiyor ya. Kilidi aç parayla, o zaman biz bundan devam edeceğiz. üç yıldız. Mini Cooper S Road var, klasik su engeli var. Bir de polis olalım arkadaşlar. Bir de araba yakalayalım. Değil mi? O da iyi gelir yani. Ben bir iki kere denedim ama acayip zor. Ema kullanmayı zaten bilmiyorum. Arabaya yetişip arkasından vurmam falan gerekiyor. Gerçekten ben çok zorlanıyorum yani bunda. Benim başardığımı bunu görmeniz biraz zor olabilir. Ama üzgünüm. Neyse o zaman ben veriyorum müziği. Bu da bu kadardı. Bunu da hallettik be. Bak bu daha kolay oldu yalnız. İşte ben ema kullanmayı bilmiyorum ya.
Ama kullanmayı bilsem pert edilen arabalar bir de bir overring. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Hepinize görüşürüz. Devamının gelmesini istiyorsanız yorumlara yazıp like atmayı unutmayın arkadaşlar. Devamında Asphalt Nitro'da Mini Cooper yerine başka bir arabayla yarışmamızı istiyorsanız yorum yazıp abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.